Merhabalar. Bugün ağaç motorumuza atık yağlardan bedava nasıl şerit yağısı elde edebiliriz, nasıl kullanırız onu anlatmaya çalışacağım. Ee, bu görmüş olduğunuz yağ, patatesleri evde kızartmak için kullandığımız, patatesleri kızartmak için kullandığımız, börekleri, patatesleri kullandığımız atık yağ. Atık yağı bir şişeye biriktiriyoruz. Her kullanımdan sonra artan yağları. Bunları güzelce bir kaba koyup süzüyoruz. Buraya koyarken süzüyoruz. Süzdükten sonra şişelere biriktiriyoruz ve, ve motorumuzda kullanabiliriz. Şu an şimdi koyup deneyeceğim. Açalım kapağımızı. Ben bunu yaklaşık iki seneden beri, üç senedir kullanıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama süzmeyi unutmayalım. Yaklaşık bir litre yağ on T L değerinde. Benzinden daha pahalı. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.